Herkese merhaba arkadaşlar. Benim adım İkra. Bu benim ilk videom ve çok mutluyum. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte P K X oynayacağız. Ve bu kanalda türlü türlü oyunlar oynayacağız. Bu benim ilk videom olabilir ve kalitesiz olabilir. Ama ileride daha da kaliteli olacak. Merak etmeyin, bu benim <laughs> şey <laughs> ee, arkadaşlar bilginiz olsun. Eğer e, yüz aboneye ulaştığımızda ben size canlı yayın açacağım ve rastgele bir şey, yani böyle çekiliş yapacağım. Ve çıkan kişiye minik bu ayıcığı vereceğim arkadaşlar. Bu ayıcık onun olacak. Hem de hediye olarak vereceğim, yani karşılığında bir şey almayacağım. Arkadaşlar haberiniz olsun, öyle alacağım. Bugünkü videomuzun konusu Alaaddin'in sihirli lambasını bulmak olsun mu acaba? Düşünmedim <laughs> konuyu arkadaşlar. Ne olsun biliyor musunuz arkadaşlar? Bugünkü videomuzun konusu rastgele pet takası olsun arkadaşlar. Çünkü ben pet takası yapmayı çok seviyorum. Yani P K X D'de da genellikle pet takası yaparım. Başka bir şey yapmam ben yani. Öyleyim. Neyse arkadaşlar ilk önce gidelim. <laughs> Arkadaşlar birazcık zengin bir hesabı var söyleyeyim. Şöyle göstereyim petleri. Arkadaşlar gösteremem ki iki yüz doksan beş tane petim var, nasıl göstereceğim? Neyse arkadaşlar boş verin, biz girelim. Sadık dost takas etme yerine. Böyle değişik değişik sesler çıkabilir çünkü genelde insanlar değişik değişik sesler çıkarıyor. Şimdi arkadaşlar video oyunu yazalım. Video oyunu. Canlı yayın. Canlı yayın yapıyorum. Yazdım. Takası reddetti arkadaşlar. Neyse arkadaşlar boş verin. Hmm, düşünüyorum. <laughs> Arkadaşlar dönüşme yapıyor şu anda. Ay ben dönüşmek istiyorum ama dönüşemiyorum. Love Pig. Mer Merhaba. Video oyunu. Canlı yayın yapıyorum. Oha arkadaşlar koyduklarına bakar mısınız? Oha oha.
Hangisi diyor arkadaşlar bana? Ee, arkadaşlar seçemedim. Bir. Arkadaşlar. Neyse arkadaşlar. Şey diyorum. Bir küçücük vermiş. Sıfır iki sıfır sıfır. Lütfen yazalım arkadaşlar, lütfen. İki tane ayıcık veriyor arkadaşlar bize. Evet yazalım. Evet. Tamam. Arkadaşlar kabul ediyorum, iki tane ayıcığım olacak. Kabul etti arkadaş. İki tane ayıcığım oldu. Şaka mı bu? Ne istiyorsan? Hmm, acaba iki tane ayıcığım bunları vermem arkadaşlar. Vermem. Mm-mm. Mm-mm. Neyse arkadaşlar boş ver. O arkadaşlar ellinci seviye, ben altıncı seviyeyim. Şaka mı bana? Ben çünkü ben altı gün önce, altı gün önce başladım. Bir hafta bile olmadı. Arkadaşlar. Ya bir şey söyleyeceğim. Maya koymuş ama bir şey. Neyse arkadaşlar. Diyelim ki merhaba diyelim arkadaşlar. Merhaba. Merhaba. Video oyunu. Canlı yayın yapıyorum. Evet. Gerçekten yapıyorum arkadaşlar. Siz de görüyorsunuz. beş dakika kırk saniyede. Oo. Oo, böyle yapalım. Ne koysak arkadaşlar? Benim <laughs> arkadaşlar iki tane petim var. Nadirlerden, nadirlerden koysam olmaz ki. İyi, şunu koyalım. Hmm, kabul edecek bir. Hmm. Tamam. Ne istiyorsun? Şunu istiyorum dedi. Evet.
Hmm. Şimşek Pegasus. Hayır, ben de yok zaten. Hayır. Oh, hayır. Bu, bu takas işte adil değil yazacağım. Çünkü bende yok zaten. <laughs> Geç bir razımına tütüncüm tütüncüm istemem. Senle düşüyorum geceleri istemeden. Bu arada arkadaşlar size bir şey söyleyeceğim. İçinizden abone olan herhangi biriye şey verebilirim, ayıcık. Ama ilk yüz abone olduğumda. Yani şöyle yapacağım. Arkadaşlar elli ve yüz abone olduğumda size ayıcık vereceğim. Gerçekten. Oo, ayıcı olan kimse yok mu? Gerçekten ya. Ayıcık istiyorum. Ayıcık istiyorum ben. Perfect Al diye birisine istek attım. Kabul etmedi. A F K kesin. Değilmiş. <laughs> A F K sanıyordum. Kurabiye isminde birisine istek attım. Oha, bana parlak şahin koydu. Şimdi ben ona rengi yerine efsane mi koyacağım ben ona arkadaşlar, efsane koyacağım yani. İzle yapalım. Diyelim ki video oyunu diyelim. Video oyunu canlı yayın yapıyorum. Yeminle billahi de canlı yayın yapıyorum arkadaşlar. Canlı yayın diyor. Şöyle baloncuklu yüz atalım. <laughs> Merhaba diyor. Arkadaşlar size merhaba diyor kurabiye ismindeki kişi. Şimdi takası reddediyor. Hira X X Hira, yani X X Hira X X diye bir isime e, şey yaptım. Kabul etmedi. Ama çar tutar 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 ama tutar tutar tutar. Ya bir yerinde dursana be. La yerinde dur, yerinde. <gasps> Ama ter ter ter. Ama hmm, diyelim ki oh, oh hayır. Video oyunu canlı yayın yapıyorum. Ambulans diyor bana arkadaşlar, ne dediğini anlamıyorum. sıfır altı sıfır sıfır üç sıfır üç sıfır sıfır yazdı. Hmm, kabul etmeyeceğim arkadaşlar. Oh hayır. Bu takas işte adil değil. Takas işte adil değil. Ama tut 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 tutarım tut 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 tutarım. Arkadaşlar binek bakımlı köpek var onda. Çok istiyorum. Ama alamam. Hmm, ne yapsam ya? Arkadaşlar ne yapsam? Hmm. Hmm, düşünüyorum. Umut ayıcı olan, uyku ayıcı olan birisi geldi. Zoe adında uyku ayıcı var. Köpek gitti mi? Köpek gitti. Hmm. Niye kabul etmiyor isteğimi? İsteğimi kabul etmiyor. Ama çat. Ama çat çat çat. Ama iki tane acı koydum, o bana ne verecek? Oh hayır. Hayır. Oh hayır yazdım. <laughs> Direkt takası reddetti. Arkadaşlar kimse yok ya. üç dakika sonra videoyu bitireceğim ben. üç dakika sonra videoyu bitireceğim arkadaşlar ya. Hmm. Au, kimse bana istek atmıyor. Ben onlara atıyorum. Kabul etmiyorlar. Herkes yerinde duruyor. Sanki zaman durmuş gibi. Değil mi arkadaşlar? Herkes takaslı olunca herkes yerinde duruyor. Sanki herkes. Yani zaman durmuş gibi yani. Bu değil, oyuncak ayı bende var bu arada arkadaşlar.
Ay bunu kaçırdım. Temiz Lavina. Lavinia. Mavi kedisi var Hira'nın. Hira adlı kişinin. Merhaba. Video yayınlayacağım. Canlı yayın yapıyorum. Ben ona bir ayıcık koysam o bana ne verir? Ama ta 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 ama ta ta ta. Mm-mm. Efsanevi. Ne verecek bana? Düşünmem lazım arkadaşlar. Vermeli miyim? Ben değerlerini pek bilmiyorum. Let. Hayalet. Hayalet. Hayalet dedim. Hayalet dedim, takası reddetti. Arkadaşlar. Herkes takası reddediyor. Niye? Ben ne yaptım? Her neyse arkadaşlar, şurada videoyu kapatayım bari. Abone olup kanalıma like atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Civciklerim, canlarım, ballarım, peteklerim. Görüşürüz ve bay bay. <laughs> Arkadaşlar. Hepinizi öpüyorum. Hepinizi öpüyorum arkadaşlar bu arada. Bay bay. Bye bye. Bye bye.